Bir de gözlük değişti tamam mı?
Bir yerde sana gözlük alayım ben. Bu ne ya? Ye, ye, gözlük almaya geldi.
Gözlüğüm var ki.
Dur dur. Hadi biraz kendine gözlük al ya.
Bunlar Anadolu'daki Mevlevihaneler. Bu Eskişehir Mevlevihanesi. Pardon, dünyadaki Mevlevihaneler. Bu Kahire Mevlevihanesi. Şu an var mı bilmiyorum. Bu Şam Mevlevihanesi. Burası Şam Mevlevihanesi. Kıbrıs Lefkoşa Mevlevihanesi burası. Bu küçükmüş, mütevazi bir yapı. Genelde mutfak ve ana binadan oluşuyor. Bu Şanlıurfa Mevlevihanesi. Bu bayağı büyükmüş Şanlıurfa'daki. Ankara Mevlevihanesi. Kilis Mevlevihanesi. Bu Filibe Mevlevihanesi. Karınız olsun barajı. Yerlere su atmışlar. İstanbul Üsküdar.